Bırak hadi.
Bu kim ya?
Telefonunu bırak.
<laughs> Tamam.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Çok mutsuz bir girişle başlıyoruz. Niye? Hemen anlatıyorum. Daha demin 3 tane ard arda müthiş video çektik.
<laughs> Ve hiçbirinde sesimiz çıkmamıştı. Bu yağmuru üzer. Bu nebatı üzer.
Bu Nebahat'ı sinirlendirir, yağmuru dövmesini sağlar.
Çünkü <laughs> yok, seni dövmeyeceğim. Ben bugün çok sakinim.
Of ya, çok üzüldük. Neyse arkadaşlar. Videoya başlıyoruz. Yine Vietnam mutfağındaki hayvanları inceleyeceğiz. Allah da sizi buradan hemen söylüyorum bildiği gibi yapsın. Çünkü daha demin 3 tane video izledim. Üçünde de hepinize teker teker mikrop dedim. Hiçbirinizi de sevmiyorum. Hiçbir şey olmamış, çektiğim videolar boşa gitmiş. Başlıyoruz Nebahat.
Zıkkım yiyin.
Sus. Ay yaşıyormuş bu.
Evet lan.
Altı helikopter gibi değil mi?
Evet.
Hadi bak.
A.
Aa. <laughs>
Ve. E.
Ay. Ay öldürdü hayvancağız hemen. Ay.
Sakin. O ne ya?
Bir şey diyeceğim. Acı çektirmeden öldürmesi gerekiyor. O hayvan acı çekti.
Öbür dünyada o da çıkacak kanka.
Her videoda dediğim gibi, yani önceki silinen 3 videomda da dediğim gibi. Siz böyle yapıyorsunuz bu hayvanları. Diğer dünyada da bu hayvanlar size böyle yapacak. Senin derilerini ayıracak yerinden.
<laughs>
Zaten sinirliyim. Şu an hiçbir şey tahammülüm yok. Tahammülsüzleştirdiklerinizdenim.
Tebrik ederim.
Rica ederim. Rica. Damla uzaklara videoya bak.
Hı?
Çok üzüldük. Ay bir sürü her yer kan almış. Bir de onu yıkıyor mikrop. Sanki şey gibi değil mi? Hortum şey hortumu ama. Çamaşır hortumu var ya. Atar dışarı pis suyu.
He.
Ya da köpüklü suyu. Ona benzettim bir an. Biz de bu odadaki sineği mi öyle yapsak?
Saçmalama zavallı sinek.
<laughs>
Arada cama vuruyor, kendi ses çıkarıyor. Bak orada duruyor.
İki tane var.
Hadi ya.
Arkadaşı da gelmiş. Sen de ben işte. Neyse videoya dönebilir miyiz? Ay hay hayvancağızı neler yapıyor. Acaba nasıl yiyecek bunu? Önceden tuz. Biraz ihanetin bedeli. Biraz. Ne?
Uf, ne bileyim ya, midem bulandı.
Pul biber mul biber döküyor ya. Nebahat esneme video. <laughs> Daha deminki videolarda da esnemişti. Wow. Hadi hadi yıka yıka.
Kanka o hayvana yazık günah olmuyor mu? Bunların midesi niye bu kadar iğrenç?
Mikroplar çünkü. Çünkü.
Her şeylerini makasla yapıyorlar ya.
Kanka makas <clears throat> daha mantıklı değil mi? Ya bıçakla 10 saat piçik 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 piçik.
Ama bunlar tahta kullanmıyor herhalde bizim gibi.
Aslında bakın bizim de tahta kullanmamıza gerek yok ki.
<laughs> Makas çok iyi. Makas rahat.
Makas olacak aga.
<laughs>
Kutsal damacana da <laughs>
Makas şart.
Kalp atacak aga. Başka yolu yok. Yoksa biz ayrı yanarız.
Hayvanı mahvetti orada. Allah onun belasını versin.
Çek ayrı yanar. Ama bir şey değil mi? Hayvancağızın eti mi oluyor? Bu ne kadar güzel.
Evet değil mi? Şey bir balık vardı böyle düz. Onun gibi aynı.
Ne balığı? Bence bu da mürekkep balığıydı ha.
Sanmıyorum.
Kankam ona benziyor. Bir internetten, telefondan baksana mürekkep balığına.
Dur bakıyorum. Bakıyorum.
Neyini çıkartıyorsun? Yani bu Üf, Vietnam mutfağı. Niye böylesiniz?
<laughs>
Hemen cevap verin Yağmur'a. Ama iyi, temiz yıkıyorsun.
Ay.
Yani yıkamaya çalışıyorsun. O kirli suyun içinde temiz yıkamak ne kadar mantıklı olur ama.
Aa, evet mürekkep balığı.
Bakayım Ben sana bir de... Ay burada da ne kadar güzel gözleri. Hele bak.
Evet.
Mavişim mavi. <clears throat> Sesim çok kötü, pardon.
<laughs>
Özür dilerim, bir daha yapmayacağım.
Sen bir daha şarkı söyleme.
Sana ne bu?
Ya ama baksana.
Tablo.
File benziyor şu tarafa ama.
Evet, ağız tarafı. Ay sen şimdi bu hayvancağızı bu hale mi getirdin? Pis mikrop. Ay kamerayı sil, buhar olduk şeyden. Heh, Nebat izlemeye devam et.
Bak bunun yemeği böyle de var.
Mehmet mi?
<clears throat> Gördün mü?
Gördüm kanks. O telefonu sessiz al, çekimdeyiz şu an.
Pardon. <laughs> Bu şey gibi bizim sardığımız, yaptığımız dolma var ya, biber dolması, onun içine koymuşlar sanki.
<laughs> Aa!
İçine kendisini tekrar koymuşlar ama.
<laughs> Saçmalama. <laughs>
Ya bunlar çok değişik bir hayvan ya.
Videoya odaklan. Ağlıyorum sabahtan beri dikkatini çekeyim.
Bak işte makasın rahatlığını görüyor musun?
Nebat bundan sonra kullanma. Anne biçim çıktı ses. Sen bundan sonra bıçak kullan, ben seni döveceğim.
<laughs> Kanka öyle değil. Hani rahattır. Anladın mı?
Tamam. O zaman makas kullanacaksın.
Düşünsene bununla şey kestiğini, patates. Güzel olur. İnce.
İnce ince doğrayacaksın.
İnce. İnce ince doğrayacaksın.
Chips şeklinde. Sonra
Evet.
ay acaba ne sosu döktü içine? Büyük bir ihtimal bunları videoda anlatıyorlardır ama biz İngilizce anlamadığımız için Stefan böyle dinliyoruz. Nebat o sesi kıs yoksa seni bu evden kovarım.
Dur bir ya.
Seni bu evden kovarım.
Aa.
Yemek yaptıkları ortam da hijyenik değil. Ya zaten yedikleri hijyenik değil Yağmur abla, ne diyorsun sen ya?
Bak mezesine Nebahat, kovacağım şimdi seni.
<coughs> Kusacağım şimdi, sen bana diyorsun ki mezesine bak.
Hayır, bu şeye benziyor, mantar. Düşünsene bak.
Hayır, neye benziyor biliyor musun?
O hayvan olduğunu düşün ve mantar niyetine yersin bilmesen.
<clears throat> Hayır, ben yine yemem. Mantarın şeklini biliyorsun oğlum.
Aa! Ay artık aa!
O ne?
Yemedim, bir şeyler oynuyor kenarda ya da ben psikolojim bozuldu bu videolarda.
Şu sağ tarafta mı?
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı.
Like atmayı unutmayın.
Hadi bay.
<laughs>